Batı Afrika'nın en küçük ülkelerinden biri olan Benin'deyim. Yaklaşık büyüklüğü Bulgaristan kadar olan bir ülke, 13 milyonluk bir nüfusu var. Burası çok ilginç bir ülke. Resmi din Vudu. Ben de şu anda Voodoo'nun en yoğun olarak yaşandığı haftalardan birindeyim burada. İnsanlar suyun üzerinde yaşıyor. Burada teknelerini park etmişler. Birazdan ben de buradaki teknelerle şuradaki yüzen şehre doğru ilerleyeceğim. And how many minutes does it take to get there, to Ganvie?
About 25 minutes.
25 minutes. Okay, yaklaşık 20-25 dakikalık bir yolculukla Ganvie şehrine ulaşacağız.
Alo, ne do ari? Abi amo François Hunge adekpe tan do ne ba. Ye do do ko ne ize pon chon ne aba ile kwa. Ado hun di ado azi jin mo keke no ba ni kwa.
Kaldığım yer burası. Ganvie köyünde. Şöyle etrafı göstereyim. Evler şu anda toprağın üstünde. Evlerin suyun üstünde kaldığı sezon burada Ekim-Kasım aylarıymış. O yüzden şu anda karada evler. Kaldığım odada böyle. Burada bir mosquito net sivrisinek ağı var. Manzaramız da bu. Burası yüzen şehir Ganvie. Şu anda bulunduğumuz köyde yaklaşık 55 bin insan yaşıyor. İnsanlar burada kayıklarıyla ulaşım sağlıyorlar. Her aile ferdinin bir kayığı var. Şöyle göstereyim mesela, küçük bir çocuk burada. Nice to meet you. Pazar günü olduğu için insanların çoğu şu anda kilisede. Etrafta daha çok çocuklar var böyle gölde gezen. İnsanlar burada balıkçılıkla geçimlerini sağlıyorlar. Halkın %90'ı balıkçı.
Bonjour. Şimdi şurada karşıda görmüş olduğunuz sarı bina buranın içme suyu satılan yeri. Suyun litresini 1 sefaya satıyorlarmış. Yani 600 litre su 1 dolar gibi bir fiyatı var. Arkamda görmüş olduğunuz teknelerinin her birinde bir bidon var. Bunlar gelip buraya sıraya girip bidonlarını dolduruyor insanlar. Le marché dans le village est fermé et maintenant est fermé. Şimdi burada yüzen pazar var. Yarın oraya gideceğim. Şu anda kapanmış durumda. Öğlen saatleri, günün en sıcak saatleri. Sabah saat 5'te açılıyor ve çok ilginç bir pazar. Yarın oraya gezeceğim. Tous les gens vivant ici sont Tofino. Sont Tofino. Buradaki insanların tamamı Tofino etnik grubuna ait. Tofinolar köle olarak yakalanıp satılmaktan kurtulmak için buraya kaçan insanlar. Neden buraya kaçmışlar onu da anlatayım. Buraya ilk önce Portekizler gelmiş. Portekizler bildiğiniz gibi Brezilya'yı keşfettikten sonra bakıyorlar Brezilya'da şeker kamışı var. Şeker tarlalarında çalışmak için adam lazım. Bu yüzden geliyorlar burada kabilelerin krallarıyla anlaşma yapıyorlar. Diyorlar ki kabilenin krallarına bizim adama ihtiyacımız var. Biz size silah satalım, güçlenin ateşli silahları bizden alıp bize de adam satın, köle satın diyorlar. Ve buradaki kabile krallıkları esirlerini toplayıp Portekizlilere satıyor. O yüzden buraya bulunduğumuz bölgeye de köle sahili diyorlar. Arkamda görmüş olduğunuz yer bir cami. Şimdi burada arkamda görmüş olduğunuz yerde bir vudu tapınağı.
Comment tu t'appelles?
Je m'appelle Bora.
Bora.
Comment tu t'appelles?
Elias.
İlyas. Comment tu t'appelles İlyas? Elias. İlyas. Çocuğun adı İlyas. İlyas, quel âge as-tu? Quel âge as-tu? Şöyle yürüyoruz. Köyün meydanına geldik. Burada şöyle bir göstereyim etrafı. Ça va bien. Bayağı bütün köy arkamızda şu anda. Şimdi burada benimle aynı yerde kalan Nicholas da bizimle birlikte. Nicholas, right?
Yes, Nicholas.
Okay. And how long have you been in Africa for?
2 months right now.
2 months right now.
2 months.
Wow. O da 2 aydır Afrika'daymış. And you've been to Ivory Coast and then came out down here?
Yeah, to Algeria, Cote d'Ivoire, and now Benin.
Oh, okay. All part of this trip. Okay.
Yes.
Yeah, please.
Burada insanlar böyle kıyafetlerini asmış. Böyle kurutmak için. Şimdi burada bir eve geldik de burada balık yakalamış kadın. Gölden çıkan balıklar. Arkamda görmüş olduğunuz yer bir vudu tapınağı. Burada insanlar ibadet etmek için geldiklerinde bir hayvan kurban ediyorlar. Bu hayvan tavuk olabilir, keçi olabilir, inek olabilir. Tanrılarıyla iletişime geçmek için önce bir hayvan kurban ediyorlar ve kanını da bunların üzerine akıtıyorlar.
L'école.
L'école.
Ouais, école.
Burası okulmuş. İlk 5 sene çocuklar burada eğitim görüyorlarmış. Daha sonra da Calavi'ye, buraya geldiğimiz şehirde orta öğrenimlerini görüyorlarmış. Bonjour monsieur. Bonjour mademoiselle. Nice to meet you.
Ça va?
Enchanté.
Ah, ça va.
Je m'appelle Bora.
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 Benjamin.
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 Benjamin. Okay.
Okay.
Vous habitez ici?
Yes.
Ici?
It's my,
Okay. Tu maison? De ici? Okay.
you know what?
Okay.
Okay, no problem.
Plaisir. Enchanté.
Okay.
Enchanté.
Oui.
Merci. Şimdi burada görmüş olduğunuz vudu inancına göre demir tanrısı. Burada demir işçiliği yapan insanlar, tamirciler, araba tamircileri buraya gelip ibadet ediyorlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi mesela arada bir tane buji var. Buraya gelip
Vous pouvez lui donner de l'argent. Hein? Il a de l'argent dedans. Venez regarder. Si vous voulez quelque chose, vous voulez demander quelque chose chez lui, vous voulez donner de l'argent.
Si tu veux dire quelque chose, tu veux faire quelque chose, et tu
Okay.
Si vous voulez,
vas lui dire ça que
Ne istiyorsan ona göre gelip bu demir tanrısına bir adakta bulunuyorlarmış. Divinité de fer. Si, ok.
s'il vous plaît,
Tu habites ici?
moi j'habite ici.
Chez toi? Ici.
Oui.
Ok.
S'il vous plaît, vous pouvez nous donner quelque chose, non?
Voilà. Oh,
Vous pouvez nous donner quelque chose, l'argent?
d'argent?
Oui. Avant de partir, vous pouvez nous donner l'argent avant de partir.
No, juste marcher.
Oh, vous voulez aller où? Donnez-nous quelque chose avant de partir, non?
Ok.
Ok.
Merci. Merci mon ami.
Şimdi burada çocuklarda yüzünde iki tane çizgi var.
Yes.
Şurada gör, arkama kaçtı şimdi çocuk, utandı biraz. İki tane çizgi var yüzünde. Burada insanların kimliği yok. Çocukları birbirinden ayırt edebilmek için yüzlerine dövme yapıyorlar. Mesela buradaki çocuğun yanağında bir tane çizgi var. Bu bir yerde kimlik gibi çünkü kimlik kağıtları yok, bir devlet kayıtları yok.
Monsieur, monsieur.
Bu şekilde yüzlerine dövme yaptırarak birbirinden ayırt ediyorlar. Böyle kayalardan merdiven yapmışlar da çok sabit değil.
Je peux parler dedans? Je peux parler dedans? Je peux parler dedans?
Comment tu t'appelles?
Je m'appelle Comment tu t'appelles?
Je m'appelle Bora.
Bora. Tu es de quel pays?
Je suis Turc. İstanbul.
Tu es de quel pays?
Je viens de Turkey. Turkey.
Turquie.
Savez-vous Turkey?
Moi, je suis de Turquie.
Turkey, oui.
Quel âge? Quel âge?
Savez-vous aux États-Unis?
Vous avez quel âge? Quel âge?
J'ai 37.
37.
37. Oui. Quel âge as-tu?
Moi, j'ai 38. On a 38 âge.
8 âge.
38 âge. 38 âge.
38.
Je suis petit.
Sabah erken pazar kuruluyor. Burada köydeki kadınlar gelip pişmiş yemek satıyorlar. Çünkü erkekler burada geç uyanıyor. Kadınlar yemeklerini hazırlayıp sabah 5'te buraya geliyorlar ve sattıklarını bağırarak söylüyorlar. Çünkü yeteri kadar ışık yok. Sabah erken çekim yapamadım çünkü bayağı karanlıktı. Şimdi biraz daha aydınlık.
Ayo awo dɔ ne ma wa awo xɔ dɔ sa wo ŋgɔdɔ ni ayi kpadzɔ nɔ ɖuɖu.
Şimdi buradan biraz kızartma alıyoruz, birkaç parça.
Ɛ kɔ edo na yɛ ble. Ɛ ze kɔ yɛ da ko.
This is like 500 sefa var bende. 500 sefa. Okay. How do you say thank you in Tofino? No.
Thank you.
Allergia? Ela Çenay. Ela Çenay. Aşırı sıcak. O yüzden biraz bekleyeceğim yemek için. Ellerim yanıyor yani, tutamıyorum şu anda. Biraz soğusun, öyle yiyeceğim.
That one is
Je l'ai mangé ici déjà, mais ils ont
ouais, tale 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 partie de banane banane mûre.
Bildiğiniz pişi gibi tadı var. Yağda kızartılmış hamur. Tadı güzel bayağı ama. Sade pişi gibi.
I forgot the name.
Baba,
Eh yo
Yeah, better than the ones I tasted.
yeah, Okay, merci.
À l'école.
Merci.
Encore.
It's so cute you go to the school with the boat.
Il y a pêche. Bonjour madame. Bonjour. Buradaki yapı Katolik kilisesiymiş. Half the people are Catholic here, and then half the people are Müslüman, and then half the people Voodoo. Voodoo, Müslüman, Christian together, all in the same city. Zunke this way.
Okay, this
Okay. Oh, go, oh.
No, no.
Careful.
Nothing.
It's good? Okay. I was scared with the foot. Çocuğun ayağı sıkışıyordu da ona korktum. Au revoir. Bonjour monsieur. Bonjour monsieur. Vous allez bien? Enchanté. Bonjour. Şimdi burada Zonkor adında bir köye giriyoruz. Yani şurada etraf olağan dışı gözüküyor. Her yerden çalılar çıkmış. Her yer böyle yıkılmış. Like this wood for cooking. To build a house. Ha. Aha. Buradaki ağaçları, ağaç gövdelerini ev yapmak için kullanıyorlarmış. Daha önce söylemiştim, bir mantar türü var. Çürüyor ağacın dibi suyun içinde olduğu için sürekli. O yüzden 5 yılda bir değiştiriyorlar ağaçları. Burada insanlar çamaşırlarını yıkıyor arkamda. Evlerde. İyi. Vous allez bien? Bonjour. Karşıda küçük bir köprü var, göstereyim. Kadın geliyor. Bonjour. Bonjour. Tu as du poisson?
She won't catch fish.
If you want. Şimdi burada Sozonkor köyüne geldik. Burada. Bonjour, monsieur. Bonjour. Biraz dar bir yol, o yüzden fazla hızlı gidemiyorum.
Yeah, she don't show.
No, it's working.
She don't show the picture.
It's working. It's working. Hold straight. There. No, like me, to me. Yeah. It's working. Şimdi burada Zonkor adlı köydeyiz.
Burası kanal dar olduğu için ilerlemek biraz zor. Arkadan tekne geliyor bir tane. Burada karşılıklı insanların evleri var. Bonjour monsieur. Sadece su kanalı burası. Bütün köyün ulaşımı bu kanal aracılığıyla yapılıyor. Sağımda ve solumda gördüğünüz kara parçalarında da evler var. Böyle arkaya doğru gidiyor burası. Bonjour monsieur. Good. Vous allez bien? Yani çevre biraz, etraf biraz kirli. Çok fazla çöp var sahilde. Şu anda seyrettiğimiz suyun derinliği 30 santim falan, bayağı sığ bir su. Hello. How are you? Vous allez bien?
White man, you sabi drive?
Bonjour mon frère.
Do you hear English?
English.
Yeah.
Do you speak English?
Small, small.
Small, small. Mon français un peu. Aa, şurada. Okay. Bonjour. Ya çok değişik bir ortam. Hiç beklemediğim kadar değişik. İnsanlar, buradaki yaşamlar. A lot of seashells, like oysters.
This one, <laughs> use the achakwa, using that to do the food.
Food?
Food, food.
Food.
Using by a baby.
Oh, baby food. Midyeleri bebek maması olarak kullanıyorlarmış. I see. Lift up a little bit the camera. Lift up a little bit. Yeah. Bonjour madame. Vous allez bien?
So your face not show there.
Yeah, but lift like this, yeah. Çocuk suyun üstünde duruyor. Bonjour, tu vas bien? Dize kadar derinliği var suyun yani. Ben zaten şuradan kürek çektiğimde kürek kumun dibine değiyor.
Sorry, I'm sorry.
Bonjour. Are they cooking? It's a nice, nice home. If they want to invite me, I can go see inside. Ya anlayamadığım şey, burada çok sığ bir su var ama insanlar şu geçtiğimiz nehir kanalının üstünden avlanıyor. Balık avlıyorlar burada 1 metrelik suda. Herhalde su seviyesi düşük diye balıklar ortada toplanıyor. Çünkü bu kadar az bir suda ve su da bayağı kirli yani, şöyle göstereyim rengini. Yani kahverengi tamamen. Zaten insanların yaptıkları tuvaletler de hep böyle suyun üzerine kurulmuş durumda. Şimdi burada Ganvie'de bir eve geldik. Bonjour, bonjour madame. Je m'appelle Bora.
<laughs>
Ah, enchanté.
Okay. She's Elizabeth.
Elizabeth.
Yeah.
Ah, ok, enchanté.
Okay.
Vous habitez ici?
Oui.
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 Oh, you burn the plastic. No, don't burn the plastic.
Plastic. <laughs>
No, no, no. Don't burn the plastic.
Okay. My plastic.
No, it's like oil.
Other.
No bueno.
Okay.
That's the water from the water that gets water collection.
Lilia.
Oh, okay.
To do this one.
Ah, pues, okay.
This water is another water who I show you.
Okay. Same. Mutfaktan dışarının görünümü böyle. Böyle bir ev. Kuru sezonda şu water hyacinth bitkileri oldukça sık yayılıyormuş. Burada geçişi zorlaştırıyormuş yani. Temmuz ayında burada teknelerin geçmesi imkansız diyor. Balıkçılık falan da çok zorlaşıyormuş. Yani şunun direkt sebebi organik madde. Burada atıklar bunların oluşmasına ve çoğalmasına sebep oluyor. Dışarıya adımınızı attığınız anda aşağısı böyle. This is another chambre.
Another chambre.
Le outer chambre.
Can I enter that? <laughs> Yeah.
You want to go? This is bathroom.
Hmm?
This is bathroom. The salle de bain. Le salle de bain or just shower?
Oui, ça, salle des jeunes.
Oh, salle de jeunes. Okay.
De ses enfants.
Oh, pour des enfants.
Ok.
Puis-je venir?
Okay.
Şimdi buradan karşıya geçeceğim de nasıl geçeceğim?
Sorry?
C'est bien. Okay.
Okay. Okay. Okay. That is all right.
Aha.
Okay.
Okay, merci.
<laughs> Okay.
Evet.
Yeah.
Burası da çocukların kaldığı odaymış.
Okay.
Bayağı yerde matematik defteri falan var.
Yeah.
Exercise, matematik.
Try to be mathematics exercise.
Ah, good, good. They study here.
Yeah.
Kağıtlar aralardan aşağıya uçuyor. Yatak şöyle bir hasır. It's different. Yeah, it's different. Like very, very thin. Very thin bed.
Yes. She don't have.
Yeah, but it's cool. It doesn't get cold here, so it's normal.
You don't have more.
Burada çok fazla sivrisinek var. Su birikintisinin yanında olduğumuz için. O yüzden burada en azından sivrisinek.
Can I do for you?
Yeah, no, no need, no need. I know, I know.
Okay.
Okay. Merci.
Sorry?
Bu arada seni tanıştırmadım. Rosmor. Rosmor bugün bana Ganvie ve çevresindeki şehirleri, köyleri gösteriyor.
Ah oui, Rosemont. Ah oui. Ah, ok.
Les enfants peuvent manger cette aussi?
Oui, oui, oui.
Okay. Çocuklar için de yapıyor mu diye soruyorum da. Çünkü bayağı hamur yaptı kadın. Unlu suyu koydu. Kaynayan suda biraz koyulaşıyor bu böyle piştikçe. This is okay.
It's okay.
Is this something they eat every day, frequently?
Every day.
Tous les jours, ils mangent?
Non, pas tous les jours. S'il veut, s'il veut, parce que c'est semovitan.
Si. Okay.
C'est vitamine.
Okay.
I see that.
Okay. Ah, c'est bien pour moi.
Non, c'est bien.
C'est bien.
<laughs>
Bunu ben yerim.
Hein?
Oh, no, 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 no. No, c'est bien. C'est bien. Okay. Il y a le sauce.
Le sauce?
Le sauce pour...
Non, non, il n'y a pas.
Şunu fırına koysa ekmek olur direkt. In local name, what is the name of this?
C'est mon.
Semon.
C'est mon vita.
Semovitan. Şöyle bir püre yaptı. Hamur, biraz daha lapa bir hamur. It's like a dough. It's like similar.
Is it good? It's good?
It's good, but it's like you need something with it.
It's good.
It's like bread.
Ah, okay, okay, <laughs> okay.
You need something with it together. It's good.
Okay. Another day, if you come, if you, I will prepare that for you.
Yani bu midede direkt ekmek olur. Mayalanır. You want to take? Bunun hepsini bitiremem ben. Bir iki parça daha alıp onlara vereceğim. Sadece tadına bakmak için. Kız. Elizabeth, enchanté. Enchanté, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Ya şimdi burada yemeğimizi yedik, çıkıyoruz. Böyle undan lapa yaptılar. İnsanlar burada un lapasıyla karın doyuruyorlar. Yani un ve su karışımı. Başka bir şey yok. Şartlar ağır bayağı. Merci beaucoup.